Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video sizlerle birlikteyiz. Bugün biliyorsunuz ki Blazing Sails'a başlamıştık. Şimdi Blazing Sails yeni simülasyon oyunları arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size, birazcık oyunun sesini kısayım abi. Yeni simülatör oyunları gelmeye devam edecek. Ondan sonra şimdi oyun isimleri aklıma gelmiyor. Başlayacağımız The Forest serisine başladık. Ama bazı teknik hatalardan dolayı The Forest'ı da sizlerle buluşturamadık. Lan ne yapıyorsun üstüme gelen hemen akılımı? Gel, gel, gel. Babacım gel. Evet arkadaşlar, yani işte nasıl diyeyim, The Forest serisine başlayacağız. Bak oğlum, The Forest serisine başladıktan sonra da aklımızdaki planlar şu şekilde ilerliyor. Simülatör oyunu var. İki tane, onlara başlamayı düşünüyoruz. Ve aynı zamanda da birkaç oyuna daha başlamayı düşünüyoruz. Sizlerin de istediği oyun varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Blazing Sails'ın da serilerinin devamını istiyorsanız belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bunlarla ben bir fayda gireyim. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel amına kadar gel. Kavga çıkıyor. Gel lan oğlum, bana öyle adam akıllı vursana lan. Lan bana böyle bir dokun. Bana bir vur ki. Beni böyle bir gaza getir ki bak, beni böyle bir gaza seni gel. Gel. Lan oğlum temas etme. Temas etme. Kafanda şişe kırdırtma beni. Temas etme bana. Etmeyeceksin lan. Etmeyeceksin. Arkadaşlar. Babacığım adam akıllı gelin lan. Evet arkadaşlar, şu anda gemideyiz görmüş olduğunuz üzere. Güzel bir zula yapmamız lazım. Şöyle çıkalım bakalım sudan. Evet, şimdi loot'umuzu çok iyi yapmamız lazım ki abi düzgün bir şeyler yap. Allah aldı şey. Loot yapalım dedik, yapamadık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir adam akıllı bir salın, bir loot yapalım lan. Bir salın. Silah bulayım. Silah çok önemli şu an bana. Gemi küreğini niye aldık kanka ya? Ben bak şerefsiz, tövbe estağfurullah. Hadi oğlum bas. Hadi oğlum, silah çıkarttım bir yerden. Kutu mutu yok mu? Kutu lazım bana. Burası da değil. Hadi silah. Abi silah. Aha, kutu mutu yok mu hala? Bak oğlum benimkine de geldi ya. Çık git lan. Loot yapamadım şu anda. Sıfır loot. Bu şekilde oyuna dahil olamam arkadaşlar. Oğlum kutu niye kırılmıyor lan? Ay ananın gözü. Bunu aldım.
Ah neyse, çakmaklı bir tane tüfek aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane de bunu aldık. Abi loot'um sıfır şu an ya. Oğlum yok mu hiç şöyle kayda değer silah milah? Yay alalım tamam. Top gülü aldık. Aha silah galiba. Ya kazmaymış ya. Kazmaya da gerek yok kanka ya. Silah verin. Aha. Tamam. Tamam. Keşkin nişancı kanka ya. Konuşamıyorum. O kadar gördüğünüz üzere o kadar heyecanlandım ki arkadaşlar. Heyecandan ne yapacağımı bilemiyorum. Bu ne kardeşim ya? Sal beni. Tamam ben şu an hazırım bu arada. Oo, 90 mermisi var hem de. Abi mermisi çok iyiymiş ya. Tamam. Ben buradan artık arkadaşlar kendimi uğurluyorum gemiye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gemide görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım takım. Ben gemideyim abi. Takım geliyorsan gel lan, gemideyiz diyoruz işte. Oh gemideyim abi. Şu an harbi diyorum rahatladım ya. Gemide olmak iyidir abi. Oo bizim bu sefer gemi güzel. Ben geçen oynadığımda küçücük bir tane gemi verdiler bize be arkadaşlar. Bu sefer gemimiz büyük. Şimdi bizim elemanları bekleyelim burada. Bu arada ben de size bizim aşağıda top güllerimiz var, bakın görüyorsunuz. Mermimiz bittiği zaman gelip buradan silah cephanesi alacağız. Tahtaları alıp burada mesela gemimizi bombaladıkları zaman arkadaşlar şey yapabilirsiniz, böyle tak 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 çakıyorsunuz böyle. Su açılan yerleri kapatıyorsunuz yani tahta alıp. Sonra bu topları kullanıyorsunuz, böyle pat diye patlatıyorsunuz. Bir yerlere gidiyor pat diye ama bak normal Allah bir adam geliyor yani. Normal patlatırsanız olmaz. Ondan sonra bu dediğimiz şeyleri yaptıktan sonra da su pompası var bakın. Su pompasını çalıştırıp suyu dışarı atıyorsunuz gemiden. Yani amacınız geminizin batmaması abi. Anladınız mı? Amacımız gemimizin batmaması. Beraber sanki sizin geminizmiş gibi konuşuyorum, kusura bakmayın ama yani hepimizin gemisi olduğu için benim de bu gemiye dikkatli bakmam lazım arkadaşlar. Ama cephanemiz güzel bence. Şu anda yani tokatlarız yani milleti. Abi nişanım az önce var ya nasıl bir koyuyorum biri kafadan, bir koyuyorum biri kafadan. Kardeşim ne oluyor? Bu adam ne ara insanını aldı ya? Bunlar fight başlamış bile herhalde. Hadi oğlum biz de gidelim artık, gelsin şu takım ya. Sürmeye başla kanka. Haydi gidelim. Aa lan. Bomba mı yiyoruz biz? Bana mı öyle geldi? Kanka hadi be, hadi gelin artık hadi. Gelse şu bizim adamlar, şimdi tek başımıza da çıkmayalım burada. Fight çıkabilir. Gerçi istedikleri zaman gelebiliyorlar da. Tamam gelsinler. Sıkıntı yok. Gelsinler adamlar. Kafamız rahat olsun en azından. Tek başımıza gitmeyelim.
Babacığım. Hadi babacığım. Sürün şu tekneye gidelim hadi. Bizim adamlar tamamlanıyor yavaş yavaş. Abi ben fight istiyorum şu anda. Ya fight yok mu ya? Fight lazım kardeşim bana. Bana bir fight ver. Ver abine bir fight kenardan. Pat. Tamam süper. Kendi gemimize benim yıkmam yok mu arkadaşlar? Peki bir tane sıkıyormuşum şimdi gemiye. Şoka girer misiniz gerçekten? Sür oğlum. Sür oğlum takım. Bravo bravo. Hadi kardeşim hadi. Evet ben sürmüyorum abi. Bizim adamlar nerede bu arada ya? Lan oğlum gelsenize, nereye gittiniz? Ya sizin loot'unuza sıçayım ben ya. Sabahtan beri loot yapıyor adamlar abi. Bu nasıl bir şey ya? Artık kapışmak istiyorum. Loot moot da artık önemli değil yani. Kapışalım ya. Aa az mermiyle de geldik ama neyse. Hadi oğlum. Var mı adam buralarda? Oo 4-4 ha. 4 mermi mi yiyor? Bozuk aldık şu an arkadaşlar. Şu an güzel loot oluyor. Çift namlulu falan mı alsak ya? Bilmiyorum ki şu anda bozuka ne alemde, ne yapar ne eder. Ben çift namluluyla sanki daha iyiyim ama. Neyse yapacak bir şey yok. Kafalarına kafalarına pat diye patlatacağız arkadaşlar. Yani bunun başka bir açıklaması yok şu anda. Adam akıllı loot yaptık. Beni şu an döndürüp duruyorlar. Böyle boş boş dönüyoruz abi. Bir şey de bulamıyoruz fazla. Evet. Çift namlulu almıyorum abi. Hazır mısın? Çift namlulu alsa mıydım ya? Bunu da bana bir yazsanıza. Ben çift namluluya mı oynasaydım sizce de? Şu anda boş boş dolaşıyoruz. Neyse ben gidiyorum gemiye. Ben gidiyorum gemiye abi şu anda. Hadi artık başlasın, fight mı başlıyor ne başlıyorsa ya. Ben artık gemiye geldim abi.
I marked a location.
Abi neredesiniz abi?
Over there. Enemy spotted in the northeast.
Hadi oğlum fight başlasın lütfen artık be. Başlatın şu güzel fight. Bam diye kendi gemimize patlatsak var ya arkadaşlar. Harbi diyorum olay olur bak. Harbi diyorum gündeme geçeriz yani. Kendi böyle gemimize çat diye patlatıp böyle ne bileyim değişik olabilir ya. Aa bak burada silah varmış. Güzel çift namlulu. Bak çift namlulu işte. Lan. Gel buraya.
Bak gitti. Gitti orada. Gitti orada, gitti gitti. Yaz yok, gitmemiş ama gidebilirdi. Çok yaklaştık. Ben sonradan fark ettim adam olduğunu oğlum ya. Bizimkiler bir tık armut olduğu içindir belki. Bak gemi gitti arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi bunu temizlemek için neredeyiz abi bu? Heh, buradan oğlum bizim çok iyi loot yapmış takım ya. Helal olsun lan size. Aferin aslanlarım. Takım güzel. Takım şu anda benim onayımı aldı. Şurada gemi görüyorum. Oraya bir tane yapıştırdım abi. Ben çift namluluya geçeceğim arkadaşlar. Hadi oğlum neredesin? Aha gemi geliyor. Tamam, bir tane koyduk. Bir tane daha koyduk. Silahı değiştirdim gene. Babako. Babako bunlar ne yapıyorlar lan? Yavaş lan. Lan yavaş lan. Yalnız adamların gemisi gitti galiba arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ben bir silah cephanesini doldurmam lazım. Nerede bu? Al al al. Ne kadar alabiliyorsak kâr kârdır abi. Hala adam alamamışız. Onun da üzüntüsünü gerçekten yaşıyorum. Aa, batırdık lan gemiyi. Ya hadi lan evinize. Hadi lan evine. Se evine. Batmamış lan. Sudan öyle gözüküyormuş. Arkadaşlar öyle bir koydum ki şu an. Biraz yukarıdan. Abi nasıl kill gelmedi hala ya? Kill önemli kardeşim. Kill istiyorum ya. Kill kill kill. Ha, tabancayla mı savaşsaydım? Ne yapsaydım kardeşim? Anlamadım ki ben bu işi ya. Aha. Biraz yukarıdan atmanız lazım arkadaşlar. Denizdeyken falan mı artık anlamadım. Aşağıya inmesi bir tık zor oluyor. Haberiniz olsun. Direkt suya doğru atmayın yani. Direkt onu böyle düz hesaplamayın da bir tık yukarıdan yollayın. Ne oluyor oğlum? Gece savaşını da sevmiyorum ya. Gece gündüz olsa böyle adam akıllı. Bir tane daha sallayalım. Ne olur ne olmaz. Var mı abi daha? Var mı gelen? Var mı gelen abi? Tamam başladı. Çık. Çık beni sal. Çık beni sal. Çık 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 çık. Çık beni sal. Çık beni sal kanka. Çık beni sal kanka. Çık beni sal kanka. Bu da gitti abi. Ben tabancayla en iyisi adamların kafasına kafasına vurayım ya. Ben böyle bozka falan değil. Bana böyle vereceksin sniper kardeşim. Sonra sadece izleyeceksin olayı.
Bizim gene gemi gitti mi? Evet, bir tık gemide sıkıntılar var arkadaşlar. Bakın şu şekilde kapatıyoruz.
I marked a location.
Tatlınızı alıyorsunuz. Pat küt pat küt pat vuruyorsunuz. Ondan sonra temizleniyor zaten. Evet, bizim loot'umuz iyi olduğu için takımın pek fazla sorun çekmiyoruz. 7. Lan ne oldu lan? Ya abi adamlar beni suya attı resmen şu an. Gördüğünüz üzere sudayım. Tekrar gemiye gitmeye çalışacağım. Hah, geldik. Ha, gene gitmiş gemi. Lan ben olmasam bu gemiye de bakacak adam yok. Gemi bakımcısı mıyız oğlum? Çıktım abi yukarıya. Burayı tamamla. Burayı tamamla. Oğlum tamamlayın, ben gidiyorum savaşmaya ya. Mermi gene bitti. Bu su gibi mermi içiyor abi bu silah. Var mı suda suyu keseceğimiz bir yer yok. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Geldiler. Arkadaşlar burada izleyin bence. Arkadaşlar ben olsam burayı izlerim. Heh.
Take the wheel!
Evet, birazcık hasar verdik galiba. Bir tık ama çok değil. Ya ben yanlış silahla başladım abi. Bunda ben hasar veremem ki zaten. Bana adam akıllı böyle adamın kafasını kadar hesaplayıp öyle vurabileceğim bir silah lazım. Ben en iyisi bunu alayım abi ya. Ya bu bile güzel değil de benim için.
Take the wheel!
En az sniper'ımız vardı ne güzel. Niye bıraktık deseniz arkadaşlar yani. Güzelim sniper'ı bıraktık ya. Tabancayla oynayacağım abi oyunun geri kalanını. Harbi diyorum bak. Hop. Benim böyle küçük silahlarla abi hedef almam daha iyi olur diye düşünüyorum ben bizzat. Bir tık yukarıdan vuralım şöyle. Dönün bu tarafa kanka. Dön bu tarafa kanka. Oğlum bizim şeymiş ya. Dedim ne oluyor bir an. Yani dürttük en azından. Dürtüyoruz. Şu anda adamların gelmesini bekliyorum. Gel kanka gel. Ben olsam gelmem ama öyle gelinir mi kanka? Hata yapıyorsunuz. Abi gemiyi toparlamamız lazım şu anda. Gemimiz çok önemli şu anda. Gemi batıyor çünkü. Kafaya kafaya top yedik şu anda ya.
Aç. Lan bu adam onlardan mı yoksa? Şurayı da tamamlayalım. Pompayı çalıştırın kanka. Pompayı çalıştır. Pompayı çalıştır, kaldık suların altında kalacak. Siz neredesiniz oğlum, ben sizi görmeyeyim. Sizi görmeyeyim lan. Sizi görmeyeyim lan. Ya ben şu adam akıllı bir mermiyi dolduracağım arkadaşlar. Böyle olacak gibi değil çünkü. Pompayı da çalıştırın abi ya. Boşalsın şuradaki su. Adam akıllı şekilde oyuna devam edelim abi. Tamam, bu adam burada bu işi yapıyor. Bu adam pompacı olmuş burada abi. Devam. Bu adam burada pompacılığını ilan etmiş. Sıktım. Sıktım bir tane daha. Bir tane daha sıktım. Bir tane daha sıktım. Yavaş yavaş dürtüyoruz arkadaşlar. Fazla hasarımız olmamış ama bunu gerçekten silahın kötülüğüne verin arkadaşlar. Yani moral olarak düştüm ya, görüyor musunuz? Ben o hatayı nasıl yaptım ama işte farklılık olsun, farklılık deneyelim diye yapmadığım şey kalmadı. Hep farklı denemekten oldu bu arkadaşlar. Niye deniyorsun ki farklı? Sizlere farklı bir şeyler gösterebilmek için, izletebilmek için daha keyifli olur diye düşündüm. Ama al, kafayı yedik. Ah benim şimdi dürbünlü silahım Zayıf Sevim olacaktı. Kafası gitti onun. Oğlum nereye vurdun ya? Silah çok kötü kanka ya. Silah şu an hiç keyif vermiyor bana ya. Böyle bir şey var mı? Silah var ya, sıfır keyif aldırıyor bana oyundan ya. Kardeşim yanlış silah seçimini niye yaptım diye kendime de kızmıyor değilim. Gemimiz yine yarı batmış durumda vaziyette. Bunu tamamlayalım, toparlayalım. Neresi delik lan başka? Aha. Odun yok. Odun aldım. Odun aldım.
We're gonna sink!
Tamam. Kanka bir yani yapacağım bir şey yok ki. Tamamlayabildiğimiz tamamlıyoruz işte. Mermi de yoktur şimdi. Ay ananın gözü be. Ay ananın gözü. Doldur zulayı. Doldur doldur doldur. Oğlum neyse hadi aşağıdayız. Biz bu sefer de gemiyi tamamlıyoruz ya. Pompayı da çalıştırayım da. Neyse güzel ama zulamız olduğu için fazla sıkıntı çekmiyoruz da adamları böyle... Nerede mesela bu adamlar abi? Bu.
Yani yapacak bir şey yok ya. Bozukayla devam edelim bari. Aldık. Sözümüzün arkasında duralım. Keyif vermeye çalışalım. Ben sıkayım böyle adamların kafasına kafasına.
Over there.
Nereye kadar giderse abi. Hadi abi haydi. Toparlan. Of gene gitmiş burası. Pat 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 pat. Tamam kardeşim, toparladık burayı da. Burada da bir şey yok. Nerede abi adamlar, nerede adamları gösterin bana ya. Adamları gösterin bana. Zaten silah gitti, çok fena moralim bozuk. Bana bir dürbünlü Zaitsev, AWP, MAWP ne varsa bana verin arkadaşlar. Şu an gerçekten AWP kullanmak istiyorum. Havaya sıktım bunu da. Canım sıkıldı. Öylesine atayım dedim. Hadi abi hadi ya. Nerede adamlar ya? Güzel fight döndü. Bir tane kill alamadık ya. Bizim adam 7 tane adam almış ya. İşte silahından kaynaklanıyor arkadaşlar. Hep silahtan ötürü bunlar. Benim silahım olsa ben size göstereceğim de. Silahım yok be kardeşler. Geliyorlar arkadaşlar. Bunlara güzel bir hasar vermemiz lazım diye düşünüyorum artık. Bunu harbiden hak ettiler artık bunlar. Çık önümden. Tamam. Pat. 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 Ya bunlar kaçamazlar. Diplerinden adamların patlatıyorum kafasına kafasına yani. Tamam. Süper abi. Bak en uçta bir tane armut var. Ona vurdum. Çık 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 çık. Çık geri. Allah bizim adama var ya kafasına kafasına vurdum yani. Tamam. Süper. Adamları şu an o gemiyi kurtarma ihtimali yok arkadaşlar. Adam olan yere doğru sıkmaya çalışıyorum. Bizim gemi de batmış adam satayım. Kanka ne oluyor? Yes be! Yes be! Birinci olduk be ya. Kazandık. Ben 8. olmuşum. Ben çok kötü oynamışım harbiden. Ama yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık ya. Bak aklı noob yazıyor adam. Görüyorsunuz mu? Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Silahın kötülüğüne vermeniz lazım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten silah çok kötüydü. Yoksa az önce oynadığım oyunun en iyisiydim mesela. Ama oyun oyun değişiyor. En azından birinci olmayı başardık. Ben kötü olsam da takımım beni yarıda bırakmadı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.